Ve başarı.
Tugay, bu Lada muhabbeti nereden başladı?
Bu çayım benim düşer mi buradan aşağı doğru acaba?
Yo, bence düşmez.
Lada muhabbeti nereden başladı? Bizim Hüseyin'le kafede oturuyorduk. Böyle bir kurt attı içime, ya dedi bir Lada Niva alsana. Girdim baktım Lada Niva'lara, çok sevimsiz duruyordu. Buna dedim para mı verilir ya? İnternetten biraz yapılmış fotoğraflarına baktık.
Sevimli modellerini keşfettin.
Sevimli modellerini bir gördüm. Bu dedim tamam olur. Ondan sonra işte önce yakın çevrede bir araştırmaya girdik. Nerede var Lada Niva en yakın?
Kaç tane Lada'ya baktık?
Bu üçüncü.
İlk ikisinden benim haberim olmadı.
Evet, ikisi <laughs> birin olmadı senin.
O yüzden alamadınız o ilk ikisini.
O şey oldu ama ya, şirket gezisinde den geldi. İstanbul'a gitmiştik tam. Dönüşte Marmara Ereğlisi'nde bir tane vardı. Gittik baktık ona. Altı arabanın tamamen çürümüştü.
Bunun nesini beğendik?
Bunlar 2005'e kadar galvanize batırılmadan boyamış Ruslar bunları.
2005'e kadar.
Tabii ondan dolayı çürüme yapıyor. Bir de önceden zengin arabasıymış da şimdi daha çok kırsal kesime kaydığı için pek yıkanmıyor da. Bunu önce yürüyen aksamını elden geçireceğiz. Ki bir kısmını getirdik.
Büyük bir kısmı bitti zaten.
Parçaları siparişini verdik. Onları bekliyoruz. Sağ tarafın rotilleri değişecek. Rot kolları değişti. Rot başları. Ondan sonra sol ön aks diferansiyele giriş kısmındaki bilyesi bozulmuştu. O bilye değişti.
Direksiyon kutusu.
Direksiyon kutusu yenilendi, tamir edildi. Direksiyonu 90 derece çeviriyorsun, araba 5 derece dönüyor. <laughs> 85 derece kayıp.
Sen Cüneyt Arkın filmlerini seyretmediğin için bilmezsin.
<laughs> Ben bilmem o zamanları.
Direksiyon böyle.
Ben 2005 model arabayla başladım kullanmayı, öğrenmeye.
Bu kaç model? Di?
93.
93.
93 tüplü 1.6. Bunlarda 3 model var. Bir karbüratörlü olanlar 1.6'lar. Daha sonra 1.7 çıktı tek nokta enjeksiyonlu.
Enjeksiyonlu.
Daha sonra çıkan da 1.7 çok nokta enjeksiyonlu. En son çıkanlar. Şu an hatta sıfırı hala üretiliyor bu arabanın. 5 kapı, 2 kapı olarak da var. Şeyi tam anlatıyorduk, yarıda kaldı. Önce yürüyen aksamını elden geçireceğiz. Geçirdikten sonra kaportaya gireceğiz. Kaportanın arka bagajda bir asıl büyük bir çürüğümüz var. Menteşenin olduğu kısımda. Üst çıtalarda bir iki yerde küçük bir çürüklerimiz var. Onlar macunlanacak. Macunlandıktan sonra komple araba boyanacak, astarlanıp. Rengimiz sürpriz. Rengimizi söylemiyoruz.
Karar verildi mi yani?
Verildi. Söyleyeyim mi?
Kesin karar.
Söyleyeyim mi?
Söyleme şimdi, sarı marı dersin.
Yok.
Turuncu dersin.
Yok. Renk şu an için sürpriz. Rengi söylemiyoruz. Ama güzel, iddialı bir renk olacak. O kadarını söyleyeyim.
İddialı. O zaman büyük ihtimalle pembe olacak.
Evet. Yok.
Pembe.
O da değil. Bir iki gün içerisinde İstanbul'a gideceğim. Karaköy'den izolasyon malzemelerini de alayım diyorum. Tabanı, bir de ön kaputun altını, torpidonun arka kısmını.
Tabanı. Arkasını.
Çünkü motor sesini çok inanılmaz derecede alıyor içeri.
Motor sesini.
Çerkezköy'den buraya gelene kadar perişan oldum yani.
Evet.
Fazla fazla sesliydi içi <laughs> arabanın. Dışarıdan nasıl sesi bilmiyorum ama içerisi bayağı sesli.
Dışarıdan gayet sessizdi, iyiydi.
Hafif bir egzoz sesi vardı, fark ettin mi? Egzoz patlakmış, ondan çıkıyormuş o ses.
Yani o sesi çıkarmak için insanlar para harcıyorlar biliyorsun değil mi?
Evet. <laughs> Ama Rusların sevdiğim yanı çok basit. Asgari düzeyde ne lazımsa koymuşlar arabaya. Tankları da aynı böyleydi. <laughs> Arabası da bunun için konuşabilirim. Diğerlerini görmedim, yakından incelemedim ama ne varsa parça arıza yapmayacak şekilde. Mesela gaz teli tel yok. Direkt demirli. Mil geliyor, mil çekiyor.
Evet, gördüm onu.
Kopma derdi, şey derdi, tıkanma derdi. Telli olanların borusunun içerisine zamanla yağmur suyu falan giriyor.
Sıkışma problemi var.
Bir korozyon yapıyor.
Küfleniyor.
Gaz teli biraz sertleşiyor ama bunda öyle bir sorun yok.
Başka aksesuar olarak?
Aksesuar olarak öne, arkaya tamponu kendimiz yapmak planımız. Lazerde kesip apkantta büküp ön kısmına, arka kısmına.
Lazerde kesin metal mi?
Tabii 1,5 milim saç ya da 2 milim duruma göre. Üst bagaj demiri güzeldi ama daha güzel olabilir. O şu an düşülmedi. Çok da masraf da yapmak istemiyoruz.
Sen offroad tarzı bir şey mi yapmayı düşünüyorsun daha çok yoksa
Offroad diye yola çıktık ama onroad olacak diye çok korkuyorum. <laughs>
<laughs> Onroad.
Öne vinç koymayı şu an için düşünmüyoruz. Kalırsak arayacağız Hüseyin'i. Traktörle gelip çekecek bizi.
Yürüyen aksamda beklediğimin dışında sorunlarla karşılaştın mı? İlk baktığımızın dışında.
Çok ekstrem bir şey şu an için daha çıkmadı. Ön amortisörlerin ikisi de patlakmış. Onları değiştirdik. Yenilerini söyledik. Arka amortisörün ise sadece sol arka amortisör patlakmış. O da ikisini de yeni takmışlar. Fakat takarken arka amortisörü burcu yanlış yere koymuşlar. Aksla amortisör arasına koymaları gerekirken somunla amortisör arasına koymuşlar. Amortisör aksa sürekli sürtmüş.
Sürttüğü için çabucak deforme olmuş.
Sallana sallana yırtmış orasını komple. Bütün yağı akmış içeriden.
Bunu nasıl becermişler acaba? Birini doğru takıp öbürünü yanlış takmayı nasıl becerebilmişler?
Hiçbir fikrim yok. Hem zor oturuyor yani. Onu oraya nasıl ittirerek oturttunuz? O da ayrı bir konu. Yürüyen aksamı bitmek üzere. Ondan sonra kaportaya geçeceğiz. Ekstra söyleyecek bir şeyim var mı? Yoksa bitirelim videoyu.
Bitirelim.
Bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.